Evet, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Hiç bek- bek- bekletmeyeceğim. Hemen çekilişi yapalım. Kemal Balcı. Evet, Balcı mı? Evet, bayağı ballıymışsın yalnız, onu öğrendik. Neyse, evet arkadaşlar, şimdi e, birisini daha çekelim. Yedek talihli olsun. Üzülmeyin. Şimdi bir dakika. Kemal Balcı, bak Gmail adresi veriyorum bu çekilişte. yirmi dört saat içinde geçmezsen yeni bir çekiliş yapalım. Bir tane daha. Ona da yedek talihli yapalım. Gerçi hiç görmedim bugüne kadar almayan da. Mürüvvet Derici, evet, bir de kız arkadaşımız e, yedek talihli oldu arkadaşlar. Evet, dediğim gibi yirmi dört saat içinde geçmezsem benimle iletişime Mürüvvet, e, Mürüvvet'e gider hediyen, tabi o da benimle iletişime geçmesi lazım ama bugüne kadar hiç öyle bir şey olmadı. Bayağı sekiz dokuz tane yaptık galiba. Şimdi buradan bakalım arkadaşlar uygulamalara. E, bir de kazanamayınca üzülüyormuşsunuz galiba. Ya pardon, küfür edenler de oluyormuş. Ya o nedir ya? Küfür etmek nedir? Yani senin burada kaybettiğin şey ne ki? Kaybettiğin şey ne? Bana söyle. Yani kaybettiğin şey ne? Sonuçta sen buraya bir şey vermiyorsun yani. Veren biziz. Nasıl oluyor bu? Niye? Hani siz yapmıyorsunuz da böyle bir şey varmış. Allah'tan bizim kanalda böyle bir şey yok yani. Akıllı uslu sizin gibi gençler atıyor. Ya çıkmadıysa niye üzülüyorsun ki? Zaten bunların hepsinin A P K'ları var. İnternetten indirebilirsin. Ha tabi orijinal oyun olayı farklı arkadaşlar. Nereye girdim ben ya? Bu en popüler ve ücretsiz uygulamalar nereden, oyunlar nereden bakılıyor burada? Telefondan, tabletten çıkıyor da buradan niye çıkmıyor? Bulamadım ben ya. Neyse bakalım bir dakika. En popüler ve ha ücretli. En popüler ve ücretli nereden bakılıyor? Buradan çıkmıyor ya, deli gibi. Allah'ım sinir etti beni. Neyse arkadaşlar, bir dahaki çekilişi karneleri aldıktan sonra yapacağım. Siz karneleri bir alın bakalım. Böyle yapmayacağım artık. Elle yapmayacağım. Çünkü az önce bir yorum gördüm. Yani bekletmeyeceğim sizi. Oradan oraya kopyalayayım yazayım diye canım çıkıyor zaten. Ee, nasıl hazır oluyor ya. Hani en çok yorumu atan mı oluyor? En çok beğeni atan gibi şeyler oluyor ya. Oradan yapacağım. Hiç uğraşmayacağım bundan sonra. Madem öyle işte böyle. Bakın bunlar fiyatlar ne kadar değişmiş. Farkında mısınız? iki liraya aldığımız oyunlar on dört lira olmuş. Farkında mısınız bilmiyorum. Batman vardı otuz kuruşa. Şu an on beş lira arkadaşlar. on dört doksan mı? on dört seksen mi? Bakın Limbo on iki lira olmuş. Yani iki liraya aldık biz bunu. Yani arada yirmi tane oyun diye hesap et, on dokuz oyun vardı. Hepsini on liradan ortalama desek kaç para olduğunu artık siz hesaplayın. Dediğim gibi arkadaşlar bakın üzülmeyin. Zaten siz bir şey ka- kaybetmiyorsunuz.
Ee, yeni bir çekilişi artık dediğim gibi böyle elle yapmayacağım. O internetten yapacağım. Google Play Kart vereceğim zaten. Evet, burada Eda Kahveci. Yani üzen kişi bu ama bayağıdır aslında bizim takipçimiz, niye böyle bir şey yazdın? Anlamadım. Yani ayıp ettim. Neyse, bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Ee, Kemal Balcı, benle iletişime geçiyorsun. Geçmezsen mürüvvete geçiyor. Ya o da geçmezse yaparız, bir çaresini buluruz zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni bir çekiliş Google Play Kart ee, bir ay sonra diyelim ona. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.